Selamlar arkadaşlar, Metin 2'nin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım.
Merhabalar.
Barbaros serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyifli bir video olur. Dilerseniz haydi videomuza geçelim. Videomuza artı basımıyla başlamak istiyorum. Şöyle 1500 pili bir tane tahta kolyemiz var elimizde. Şu an artı 4, ben bunu artı 7 olarak pazardan 45 M'ye falan almıştım. Cidden bunu eğer artı 9'a atabilirsek bu video içerisinde 3 won veya 2.5 won gibi güzel paradan satabileceğimize inanıyorum. Ya Allah ya Bismillah, sizlerle basmaya başlayalım. Artı 5'e güzel geçirdik. Şöyle biraz oynayalım abi. Artı 6'ya da geçtik. Gayet güzel gidiyoruz. Artı 7'ye tek de geçer misin? Tabii ki geçmez. Bizleri çünkü uğraştırması lazım. Hemen geçmez o. Derkene tekrar düştü. Abi 5'e de geçersin artık. Kolyemizi kısa süre içerisinde artı 7'ye atmayı başardık. Ya Allah ya Bismillah, 8'e denemesini gerçekleştireceğim. Vurdum abi. Tabii ki geçmedi yine. Tekrardan bir artı 7'ye deneyelim. Tekrardan artı 7 oldu. Bir kurdele çekip geleyim ben. Kurdelemizi pazar alanından çektim. Ama artı 8'e perşömenle basmak istiyorum. Elimde de perşömen olmadığı için aşağı açacağız biraz. 100 tane kadar aşağı açmayı düşünüyorum. Ya Allah ya Bismillah. Umarım içerisinden iyi miktarda kutsama küresi ve perşömen alabiliriz. Bakalım, güzel bir tane çıktı şimdiden. 2 oldu abi, güzel. Bakalım kaç tane perşömen çıkarabileceğiz. 100 tane içerisinden. 7 oldu abi, mükemmel gidiyoruz bence şu anda. Geçen 200 tane açtık. Ona rağmen 6 tane falan çıkmıştı. Derkene bitirdik. 7 tane perşömen oldu. 6 tane de kutsama küresi, güzel. Bir tanesi de bizde vardı. 5 tane de kutsama küresi çıkmış. Bir envanterimizi toparlayalım. Envanterimizi toparlayıp geldik. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle artı 8'e deneyelim abi. İnşallah bizleri fazla yormaz diyoruz. Vurduk. Yine düşürmeye devam ediyoruz. Tekrardan artı 7'ye deneyelim. Kutsama kağıdıyla vurduk. Tekrar artı 7 oldu. Bu sefer geç abi. Bu sefer geç. Yok abi, 8'e geçmiyor. Cidden hani yemin etmiş herhalde bu arkadaş. 7'ye çok güzel geçiyor. 8'e geçmiyor. Ne iş ben anlayamadım yani. Bak gene geçti 7'ye. Tekrardan 8'e vuralım. Sonunda be. Sonunda 8 oldu. Sonunda 8 oldu. Ya Allah ya Bismillah. Geç abi 9'a. Tekrardan 7 oldu. Tekrardan kurdele bitti.
Bitsin.
Aradan bir yaklaşık 10-15 dakika geçti. Bütün kutsama kağıtlarımızı yedi. Hiçbir şekilde artı 8'e falan atamadık. Yani deneyemedik bile daha doğrusu. Bu şekilde bırakacağım şimdilik. Elime kutsama kağıdı geçtikçe de denemeye çalışırız. Hazır Razadör sandıklara indirime girmişken bir envanter dolusu Razadör sandığı çektim. Tanesi 4905 M'ye falan denk geldi. Normalde 5.5 M'den aşağı hiç inmiyordu. Neyse, daha fazla uzatmadan şöyle sandıklarımızı açmaya başlayalım. İçerisinden bol miktarda ejderha alevi ve Razadör yumurtası istiyorum. Bakalım beklentimizi karşılayabilecek miyiz? Bu arada sandıklar içerisinden çıkan ortalamalı silahları da yine video sonunda söyleyeceğim. Eğer bir ortalama yakalayabilirsek. Serisinden açmaya devam ediyorum. Işınlanma yüzüğü geldi. Güzel. İşimize yarıyor abi. Severiz.
Ejderha alevi verecek misin kanka artık? Derken envanter dolmuş. Bir tane de ejderha alevi var. Pet kitabı sandığı güzel abi. Envanterimi hızlı bir şekilde toparlayıp geldim. Kaldığımız yerden açmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar kârdayız, onu söyleyebilirim. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Güzel razadör yumurtası geldi. Alev geldi abi. Mükemmel. Mükemmel abi. Çok güzel gidiyoruz. Pet kitabı sandığı abi çok güzel ya. Hani ben sandıklar içerisinden bu kadar ürün çıkarabileceğimizi hiç beklemiyordum. Abi bir razadör yumurtası daha geldi. Mükemmel gidiyoruz ya. Cidden hani ben bu kadar kar edeceğimizi hiç beklemiyordum. Şu anda sandıkların parasını çıkardık ve fazla fazla kar ettik. Şu sandıklarımızı da açalım, hesaplamasını yapacağız. Cidden hani karımızı edeceğimizi hiç beklemiyordum. Zararımızı eder otururuz aşağı gibi bir şey bekliyordum derken pet kitabı sandığı daha geldi. Kalan son razadör sandığımızı da açalım. Bunu da açtık, ışınlanma yüzüğü vesaire. Abi cidden bayağı bir şey çıktı. Neyse ben bir toparlayayım envanteri. Envanterimi son kez toparlayıp geldim. Bu arada da ürünlerin anlık güncel piyasasını cam yardımıyla öğrendim. Bu fiyatlar üzerinden değerlendirmelerini gerçekleştireceğiz. Her neyse hesaplamalarına geçelim. 3 tane ejderha alevimiz var. Tanesi 1 won'dan 3 won ejderha alevlerimiz yapıyor. Pet kitabı sandıklarına geçiyoruz. Tanesi 80M'den 2 won 40M. Razadör yumurtalarının tanesi 60M'den 1 won 20M. Geçit bileti ve titan kalkanların hepsini birlikte 20M olarak sayıyorum. Totalde 6 won 80M gibi güzel para yapıyor. Bizim buradan net olarak 4 won karımız oldu. İlk kez Razadör sandığından bu kadar kar ettim. Elimdeki 66 eple de şöyle premium dükkan denemesi yapmak istiyorum. Umarım 6 saat ve 12 saat dışındaki günleri tercih ederek verir bizlere. Ya Allah ya Bismillah. İlkini vurdum abi. 6 saatten başladık. Çok güzel. İkincisini vurdum 12 saat. Yani bu ikisi dışındakileri istiyorum. Özellikle bunları veriyor. Son kez deneyelim. Bir gün verdi. Camdan 3 won 10 M ile 3 won 15 M arasında 2 tane efsane ve 10x çektim. Hep antika alıp deniyorduk. Bu sefer efsane olarak denemeyi düşünüyorum. İnşallah tek de geçer. Yemleme vesaire totem hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Tek de vuracağım abi. Şöyle tekrardan vuruyoruz. Totem yapmayacağız dedik. Totem yaptık. Ya Allah ya Bismillah vurdum abi. Tek de geçirdik be. Mükemmel. Mitsimiz 5 efsun gelmiş. Bunun yanında kritik veya ok olsaydı iyi paradan satabilirdik ama bunu bu şekilde atmalık fiyatına satacağız. Yapacak bir şey yok, en azından geçirdik. Buna da şükür diyelim. Elimizdeki 10x'in şöyle fiyatını öğrenmek için cam alanına geldim. Atmalık fiyatlarının aksine şöyle elimizdekinin tıpatıp aynısı 9 10'a koymuş. Biz de eğer 8 veya 8.5 10'dan satabilirsek gayet güzel olur bizler için. En kötü ihtimalle 1.5 won kar etmişiz arkadaşlar. Gayet güzel. Hazır simyadan ilk kez kar etmişken 6 tane daha antika gren aldım. Antikalardan pek geçiremiyoruz ama olsun. Bugün şanslı olduğumu düşünüyorum. Bence gayet de şanslıydık ama hala şansımız devam ediyor mu? Bunu da az sonra göreceğiz. İnşallah geçirebiliriz. Mitsi'ye kadar atmayı deniyorum. İlkinden geçirdik. Mükemmel. İkincisi de geçti.
Üçüncüsü de geçer mi? Yandı, o kadar olur. Efsanevilerin efsunları çok da iyi değil. Zaten Grenaların efsolarını satmak bir hayli zor. Ya Allah ya bismillah, bakalım Mitsi'ye geçiyor mu? Geçmedi abi ya. Bayağı kötü oldu.
Biliyordum böyle olacağını.
Efsanevi Grenaların tanesi de 1 won 73 M'ymiş. Yani aşağı yukarı 3 tane antikayı karşılıyor. Bir tane antika da bizde vardı. 2 tane antika Grena zarardayız. Bu da eşittir 1 won 20 M. Yeni bir para kasma taktiğini göstermek için Kızıl Orman sonuna geldim. Burada yaptığımız olay tamamen bilezik düşürme. Yani cennet gözü bilezik düşüreceğiz. Hatta ben bir tane düşürdüm. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Efsunlu vesairede düşme ihtimali var tabii ki. Artı 4, artı 5 ve artı 6 olarak düşüyor. Bize artı 6 olarak düştü. Yine sizlerle birlikte keserek düşürmeye çalışacağım. Slotlar hala doğmadı şu anda. Şurada birkaç tane slot var. Bunları keselim bakalım. Atacak mı? Genelde düz keserek düşürmeye çalışıyorum. Atmadı. Şu grupları da keselim. Biraz takılalım bakalım böyle. Video içerisinde atacak mı? Bunu da görmüş olacağız. Bineğe binmek istemiyorum. Böyle biraz daha yavaş kesilsinler. SP'mi yediler bitirdiler ya. Çok fazla SP yiyorlar. Buranın da öyle bir sıkıntısı var. Bu gruptan atmadı sanırsam. Neyse ben yine kesmeye devam edeyim. Eğer ki düşürebilirsem tekrardan kayda geçeriz. Yaklaşık bir 10 dakika aradan sonra ikinci bileziğimizi de düşürmeyi başardık. Çok güzel abi. Efsunu var mı? Yokmuş olsun. Üçüncü bileziğimiz de artı 5 olarak düştü. Çok geçmeden dördüncü bileziğimizi de düşürdük ve dördüncü bileziğimiz 15 ateş ve 3 delicili geldi arkadaşlar. Biz bunu basabilirsek eğer çok müthiş paralardan satabiliriz. Hatta şöyle inanmayanlar olabilir. Alttan da göstereyim abi. Cennet gözü bilezik kazandın dedi. Yaklaşık bir saat aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Bu bir saat süre zarfı içerisinde neler elde ettik kısaca özetleyecek olursak 2 tane artı 4 cennet gözü bilezik, 2 tane artı 5, 1 tane artı 6, son olarak 15 ateş 3 dereceli artı 4 cennet gözü bileziğimiz var. Sadece 15 ateşli olan bile 1 veya 1,5 won bandında satılıyor. Bu şekilde de bir farm olayımızı gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra 4 tane de kutsama kağıdımız var. Tabii ki sizlerin leveli 80 veya 85 level bandında olursa droplarınız bir hayli artacaktır. Benim daha önceden 40 levele kastığım bir sürü hesap vardı. Bu hesapların hepsinin nesneleri kullandım ama yeşil güçlerini kullanmadım. Bu yeşil güçleri de değerlendirmek adına şöyle 34 level zırhlara atmak istiyorum. Hatta bu zırhımız 2 efsunmuş. Bakalım arttırmalarımızı atmaya başlayacağız. Tabii ki bunları atarken 15 şimşek ya da 15 ateş yakalarsak zırhın fiyatını bir hayli yükseltecektir. İlkini atarak başlayalım. Güzel, tek tek geçti. İşlemimize farklı bir karakterimizden devam ediyoruz. İlki eklenmedi, ikincisi eklendi. Yine şöyle ikinci köyden düşürmüş olduğum 1500 ipili bir tane ölümcül plaka zırhımız var. Bakalım bunu arttırma atarken eğer yanına şimşek veya ateş yakalayabilirsek mükemmel olur abi. İlkini ekledim. Bir şey yok. Çan geldi. Yine bir şey yok. Üçüncüsü de yandı. Bir tane arttırma da bu çarımızda kalmış. Bunu da eklemesini yapalım. Güzel, bu da eklendi ama büyü 4 verdi. Zırhlarımızı da kendi hesabımıza aktardık. Şöyle 5 efsun yapmayı deneyelim. İlkini vurdum. İlki yaktı. Bir de bunu atalım. Bu da yaktı abi. Geçirir misin artık?
Kutsama kürelerin hepsini yiyecek herhalde bu gidişte. Şöyle bir sağ sol yapalım. Vuralım abi. Kanka geçir artık bir tanesini. Güzel geçti. Ok savunması 4 geldi. Diğerine ekleme yapalım. Yin Yang geçirmiyor abi. Yemin etmiş resmen. Bir 6 tane kutsama küresi de bu hesabımda vardı. Bakalım bunları da ekleyelim. İnşallah 5 efsun yaparız. Abi geçir artık. Lanetli mi abi bu Yin Yang ya? Sonuncusunda şöyle bir karakter atıp geleyim ben. Karakter atıp geldim. Bakalım son kutsama küresini ekliyorum. Güzel, sonuncusunu ekledik. 500 EP geldi. Bu şekilde de ikisini 5 efsun yapmış olduk. Havadan 1-1,5 10 para geldi arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna doğru geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer böyle bir video olduğunu düşünüyorsanız videoma like atarak ve kanalıma abone olarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.